Sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalından hepinize iyi akşamlar, hepinize iyi pazarlar. Evet sevgili Beşiktaşlılar, Beşiktaş'ta yine transferde önemli gelişmeler var. E, bu hafta içinde Futbol Federasyonu e, kulüplerle ilgili tek tek harcama limitlerini açıklayacak. Ona göre Beşiktaş'ta harcama limiti ne kadarsa e, bununla ilgili transfer çalışmalarına resmen başlamış olacak. Yani düğmeye basacak. Tabii görüşülen isimler var. Prensip anlaşmasına varılan, belirli mesafe kat edilen isimler var ama dediğim gibi bu harcama limitleri bekleniyordu. Harcama limitlerinde Futbol Federasyonu açıklanacak, açıklayacak ve ona göre e, harekete geçilecek. Tabii e, ezeli rakipleri yine her transfer döneminde olduğu gibi bu transfer döneminde de bazı futbolcular karşı karşıya getirecek. Özellikle Kenan Karaman konusunda dört büyüklerin e, ne kadar ilgisi olduğunu e, biliyorsunuz. En son e, teknik direktör Sergen Yalçın Kenan Karaman'la bir telefon görüşmesi yapmıştı. Beşiktaş'a davet etmişti ama Kenan Karaman e, Avrupa'da futbol oynamaya devam etmek istediğini ve Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra kararını vereceği ama e, İtalya Ligi Serie A'yı istediğini, eğer orada kafasına göre istediği bir takımla e, teklif alamazsa Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Beşiktaş'a gelip futbol oynayabileceğini söylemişti. Yani en azından e, şunu söyleyeyim, Sergen e, Türkiye'ye gelirsem e, Beşiktaş'ta ilk tercihim Beşiktaş olacak diye Sergen Yalçın'a bir garanti verdiği bilgisi gelmişti bize. E şimdi e, biliyorsunuz Gedson Fernandes'in durumu var. Gedson Fernandes'i Beşiktaş'ta istiyor. Hatta Sergen Hoca Galatasaray'daki durumuna göre e, harekete geçelim. Biz de e, Benfica'dan Gedson Fernandes'le ilgili bilgi toplayalım ve buna göre Galatasaray'la transfer olmazsa e, biz transfer edelim. Çünkü e, sekiz numara pozisyonda bizde harika işler yapar ifadesini kullanmıştı. Ve bu konuda da zaten bizi doğrular niyet, e, nitelikte Portekiz'in A Bola gazetesi, önemli bir gazete, e, önemli bir habere imza attı ve haberde şunu söylüyor e, Portekiz'in A Bola gazetesi. Galatasaray Gedson Fernandes'i Benfica'ya iade etme niyetinde geri adım attı. Şimdi yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusunun kiralık anlaşmasını yenilemek istiyor diyor Galatasaray. Ee, ve Sarı Kırmızıların daha önce yapmadığı teklifi bu kez Benfica'nın önüne sunduğunu iddia ediyor A Bola gazetesi. Gazete ayrıca ancak diyor Benfica bir süre önce Gedson için Türkiye şampiyonu Beşiktaş'ta bir görüşme yaptı. İstanbul takımları rekabette karşı karşıya e, diye yazıyor. Yani A Bola'da böyle bir haber var. A Bola Haber'in yorumunda ise Benfica Gedson'un yeteneklerine inanmaya devam ediyor. İki yıllık daha anlaşması sürüyor. Türkiye'ye bir yıl daha gitmesine izin verilirse bile satın, satın alma opsiyonu verilmeyecek. Yani bir yıl daha e, kiralamayı düşünüyor.
Portekiz'in A Bola gazetesine göre bence de Benfica kadroda düşünmüyor, kiralamayı düşünüyor. Ama diyor ki Galatasaray önceleri istekli değildi, iade etmişti Benfica'ya Gedson Fernandes ama Beşiktaş'ta devreye girince tekrar istekli duruma geldiler diyor yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu için ve Gedson için diyor A Bola gazetesi iki Türk takımı karşı karşıya geldi diyor. Bakalım Galatasaray'da mı kalacak, tekrar Galatasaray'a mı görülecek yoksa Türkiye şampiyonu Beşiktaş'ın formasını giyecek, hep birlikte göreceğiz diyor. Kenan Karaman da Beşiktaş'ın karşısına Verona çıktı. Evet, az önce konuştuğumuz olay. Hellas Verona, Serie A takımlarından Hellas Verona Kenan Karaman'a bir teklifte bulunmuş. Çünkü Atletico Madrid'den aldıkları Nikola Kalinic iki golle sezonu e, tamamlayıp tam bir hayal kırıklığı yaratınca yerine düşünülen isim e, Kenan Karaman olmuş ve Kenan Karaman'a bir teklifte yapmışlar, teklif yapmışlar. E, iki buçuk milyon euroluk bir bütçe düşünüyormuş e, Verona. E, ve e, dediğim gibi e, Kenan Karaman eğer o kabul ederse Verona'nın en fazla kazanan oyuncusu olacakmış. Aslında teklif iyi bir teklif. E, ve e, Kenan Karaman cephesi, Kenan Karaman'ın menajeri e, Decker'de ve Hellas Verona e, yönetimine Euro iki bin yirmide bitmeden hiçbir takımla sözleşme imzalamayacağız diye e, geri dönüş yapmış. Zaten Türk takımlarına da Beşiktaş'a da bu söylenmişti. Ancak yine de İtalyanların iddiasına göre Kenan Karaman için şu ana kadar İtalya'dan en iyi teklifi Verona yapmış. Ama e, Kenan Karaman'ın daha e, üst seviye, e, daha A plus bir İtalya takımında e, forma giymek istediğini biliyoruz. Eğer e, sadece Verona ile sınırlı kalırsa teklif, Beşiktaş'ın da diğer e, dört büyüklerin tekliflerini değerlendirecektir Kenan Karaman. Bunu da ifade edelim sevgili Beşiktaşlılar. Ee, ve bir haber daha paylaşayım Beşiktaş'tan. Ee, Fortinis vardı biliyorsunuz. Fortinis e, Yunan on numara oyuncusu. E, Kostas Fortinis Beşiktaş'ın da istediği, Galatasaray'ın da istediği bir oyuncu. E, Beşiktaş e, biliyorsunuz Mensah'tan, Ljajic'ten, orta sahada Oğuzhan'dan istediği verimi alamadı. E, Sergen Hoca da Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele edeceğiz. Bir on numara, çok skor üreten, asist yapan bir on numara istediğini söylemişti. Ee, ve bunun üzerine Yunan ekibine Beşiktaş Kostas Mitroglou için bir takas önerisinde bulundu. E, Ljajic'le e, Fortinis'i takas edelim önerisini yaptı ama Olympiakos, Olympiakos bu teklife e, şu şekilde cevap verdi. E, Cyle Larin'i istediğini söyledi. Yani bize Larin'i verin, Fortounis'i alın dedi. Ya da sekiz milyon euro bonservis bedelini getirin, e, bu transfer gerçekleşsin dedi. Beşiktaş yönetimi e, Larin takasını hiç düşünmüyor. Bu yüzden teklife geri dönüş bile yapılmamış ve Beşiktaş'ta e, Kostas e, Fortounis e, defteri şimdilik kapandı. Çünkü dediğim gibi Ljajic önermişlerdi. E, ama e, Yunan ekibi de e, sözleşmesi devam eden en değerli oyuncularından biri olan e, Kostas Fortounis Yunan milli takımının oyuncusunu e, sekiz on milyon euroluk bir rakama bırakmak istiyordu. Ve e, olmuyorsa, Larin'i vermiyorsanız biz de o zaman sekiz milyon euroyu getirin, e, bu transfer e, gerçekleşsin ifadesini kullanmıştı Yunan tarafı. Beşiktaş tarafı da Larin'i satmak istiyor, istemiyor biliyorsunuz. E, Larin için on milyon euroluk teklifler bile kabul edilmedi. Ve e, Larin'i Şampiyonlar Ligi gördükten sonra Beşiktaş yönetiminin iddiası bu, planı bu. on beş yirmi milyon euroluk rakamları e, bulacağını ve bu rakamlara ancak satabileceklerini söylemişlerdi. Bence de şu anda Aboubakar'ın durumu daha netleşmeden, ki Aboubakar yine sakatlanabilir. E, Larin gibi önemli bir golcüsünü şampiyonlukta bu kadar pay sahibi olan, olan bir oyuncuyu da Beşiktaş'ın şu anda bırakmaması çok normal. E, bence e, Kostas Fortounis'e karşı Yunan ekibi Beşiktaş'ın en değerli oyuncularından biri istemiş. Ben de olsam Kostas Fortounis'e karşı e, Larin'i, Cyle Larin'i bırakmazdım. Beşiktaş doğru olanı yapmış burada. Belki önümüzdeki günlerde Beşiktaş fiyat artırıp başka oyuncular da teklif edebilir, eğer ısrar olursa, ama şimdilik konu kapanmış görünüyor sevgili Beşiktaşlılar. Ama Beşiktaş'ta dediğim gibi e, harcama limitleri belli, belli olduktan sonra e, hem e, Ghezzal hem de Rosier konusunda da daha çarpıcı adımlar, daha net adımlar atılacaktır. Çünkü Beşiktaş harcama limitlerinden sonra önünü görecek. Ona göre transfer planlamasını daha net bir şekilde yapabilecek. Evet sevgili Beşiktaşlılar, Transfer T V Plus kanalına gösterdiğiniz büyük ilgi için teşekkür ediyorum. Elimde önemli Beşiktaş haberleri var yine. Onları da bir sonraki videoda paylaşacağım. Transfer T V Plus kanalı sizin başucu kanalınız. Önemli transfer gelişmeleri her gün yaşanıyor Beşiktaş'ta. Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki transfer bülteninde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın sevgili Beşiktaşlılar.